Öyleyse koltuğuna otur İskender. Çok önemli bir mevzu hakkında konuşacağız.
Hayırlı olsun yeğenim. Ece de buna çok sevinecek.
Teşekkürler Harbi amca. Size babamın yokluğunu hissettirmemek için elimden geleni yapacağım.
Ona hiç şüphe yok. Sen bu koltuğa oturmak için her şeyi yapabileceğini gösterdin. Ben sana kefilim.
Nedir meselemiz Turan Bey?
Baban. Tatar ortaklığımızı tehlikeye atıyor.
Tatar masada bile değil Turan Bey. Nasıl tehlikeye atıyor? Anlamadım.
Bugün Ömer Korkmaz'ın ölüm emrini verdim. Tatar, Ömer Korkmaz'ı kurtarmak için hasta yatağından kalkıp cenazeye katıldı.
Sebep?
Ömer Korkmaz derin devletin adamı. Tatar'ın gemisine operasyon yapan derinci ile irtibat halinde.